Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Figma iki bin yirmi dört Mart ayı itibariyle belirli güncellemelere gitti. Bu güncellemeleri de ben sizlere bir video ders ile yayınlamayı uygun gördüm. Çünkü Figma eğitim setimizi ben güncel tutmaya çalışıyorum elimden geldiğince ve yeni bir güncelleme Figma'da olduğunda veya olmasa bile her ay yeni bir ders videosu çekerek bildiğiniz üzere bir yükleme yapıyorum. Şimdi bu dersimizde özellikle multiple edit demiş olduğumuz Figma'nın varyantlar üzerinde veya birbiriyle eşleşen frame'ler üzerinde yapmış olduğu güncelleme çok değerli. Bunu özellikle sizlere sunmak istiyorum. Şimdi dersimize geçerek işlemlere başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi üç tane frame'im var. Bunun içerisinde temsili olarak örneğin bir text yazalım. Yazı aracını aktif hale getirdikten sonra buraya Figma diye yazıyorum. Font size'ımızı örneğin kırk sekiz piksel olarak yapalım ki gözüksün. Şöyle aynısını sağ tarafa doğru duplicate ediyorum. Diğer frame'in içerisinde de bunu kopyaladım. Siz de fark etmişsinizdir. Üst kısımda gördüğünüz gibi bakın Select Matching Layers diye bir bölüm çıktı. Buna tıkladığımızda farklı frame'ler üzerinde olsa da aynı isme sahip olan veya aynı türden olan frame'ler veya layer'lar daha doğrusu direktmen seçilebiliyor. Bunu seçtiğimizde biz bunları istediğimiz herhangi bir noktaya taşıyabiliyoruz. Aynı zamanda bunlar üzerinde tek bir seferde tıklama yoluyla düzenleme de yapabiliyoruz. İşte bunu yapmış olduğumuz yer bakın yine aynı bölümde çıktı. Multi-Edit Text diye yazıyor. Bunun üzerine tıkladığımda artık bir tanesinde ben güncelleme yaptığımda diğerlerinin tamamında da aynı güncelleme gerçekleşecek. Örneğin Figma yerine buraya Adobe X D yazayım. Bakın gördüğünüz gibi güncelleme gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. Bunun yanında şöyle bir özelliğimiz daha var. Örneğin Rectangle aracını aktif hale getirdim. Bunu şöyle sağ tarafa doğru kopyalıyorum. Her birinde de bu olsun diyelim ki. Örneğin Adobe X D'yi burada ben işaretledim. Ve klavyemden Shift tuşuna basarak şöyle sürüklüyorum. Normalde bu sürüklemeyi yaptığımda eşleşen katmanlar daha önceden seçilmiyordu. Fakat şimdi Figma akıllı davranarak eşleşen katmanları gördüğünüz gibi seçti. Eğer ben sadece dikdörtgeni seçip şöyle Shift tuşuyla tararsam gördüğünüz gibi sadece dikdörtgenler seçili olmuş olacak. Bu arada şöyle bir ek özelliğimiz daha var. Hizalama ile ilgili. Diyelim ki ben bunları seçtim ve daha sonra şuradan Select Matching Layers'ı işaretliyorum. Klavyemden Shift tuşuna bastığımda şurada görmüş olduğunuz hizalama araçları bakın toplu bir şekilde hareket edecek. Şu an Shift'e basıyorum. Bakın her birini örneğin alt tarafa hizalamak istersem veya ortalamak istersem seçimlerimi buradan hızlı bir şekilde yapabiliyorum. Şu an Shift tuşu basılı durumda. Eğer basılı olmazsa biz bunları yönetemiyoruz. Şu an basılı değil. Bakın herhangi bir işlem yapmayacak arkadaşlar. Eğer basılı olursa bunların hepsini beraber yönetiyor olabileceğiz. Bu seçeneğin bizlere getirmiş olduğu en önemli özelliklerden bir tanesi ve kolaylıklardan bir tanesi de varyantlar üzerinde işlem yaparken işimize yarıyor. Şöyle ki diyelim ki bu Adobe X D kelimesini biraz küçültelim. Örneğin kırk sekiz olan değerimi yirmi dört olarak değiştiriyorum. Şöyle biraz yaklaşalım çalışmalarımıza. Bir tane de ikon getireceğim. kontrol P'ye basarak Feather ikon eklentisini çalıştırabiliriz.
Çalışmalarıma bir tane ikon getireyim. Örneğin şu sağ oku getiriyorum. Bir kez tıklayayım üzerine. Evet, bu noktaya geldi. Bunu kapatabiliriz. Evet, şimdi bunları bir buton haline getireceğim. Şuradaki frame'i öncelikle kesip buradaki ana frame'in içerisine yapıştırıyorum. Daha sonra bunları beraber seçip Shift ve A'ya bastım ve bir auto layout düzen içerisinde olmasını sağladım. Örneğin dört piksellikte bir köşe yuvarlatma verelim. Aralardaki boşluğu da dört piksel olarak değiştiriyorum. Yani bir tane buton oluşturmak istiyorum burada. Daha sonra bunları seçip bunu bir komponent haline getirdim. Ve buna varyant ekleyelim. Şöyle üç dört tane varyantımız olsun. Mesela varyantlardan bir tanesini istersek rengini değiştirebiliriz veya köşelerin yuvarlaklığını giderebiliriz. Bu bizim için şu an ekstra bir durum. Benim burada amacım şu, bakın bu içerisindeki nesnelerden bir tanesini diyelim ki seçeyim. Şu oku seçili hale getirdim. Daha önceden olmayan bakın şurada yine bir seçenek çıktı karşımıza. Multi-Edit Variants. Kısa yol olarak da klavyemizden Q'ya bastığımızda aktif hale geliyor. Yani varyantlar içerisinde benzer nesneler seçilmiş oluyor. Diyelim ki bunların rengini artık ben değiştirmek istiyorum. Bakın buradan seçim yaptığımda hepsini birden değiştirebiliyorum. Veya şöyle rotate etmek istediğimde gördüğünüz gibi hepsi birden bunların rotate olmuş oluyor arkadaşlar. Bunun gibi işlemleri hızlı bir şekilde varyantlar üzerinde de gerçekleştirme şansına sahibiz. Yine son güncelleme ile birlikte prototip işlemlerini geniş ekranda veya direktmen ön izleme penceresi olarak görebiliyorduk. Fakat bu bölümde düz bir frame olarak gözüküyordu. Yani şuradaki görüntü neyse bakın beyaz bir arka plan var ve kare. Bir aygıt çıkmıyordu. Artık hangi aygıt ile bu frame açılmışsa o aygıtta bize bir ön izleme veriyor. Gerçekten bu da çok güzel bir özellik. Evet, bunu da söylemiş olduk. Şimdi diğer bir özelliğimiz gradientlerle ilgili. Örneğin şu frame içerisindeki nesneleri sildim. Buna bir arka plan olarak gradient ekleyeceğim. Şöyle sağ tar- sol tarafa doğru bunu alayım. Örneğin birinci rengimizi şuradan seçiyorum. İkinci rengimiz de biraz daha farklı bir renk olsun. Üçüncü veya dördüncü rengi de istersek bu alanlara şöyle tıklayarak biliyorsunuz ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Silmek için de bir kez tıklayıp delete tuşuna basabiliriz. Daha önceden burada gradientler üzerinde bir yer değiştirme olayımız yoktu. Artık buraya inverse demiş olduğumuz veya flip gradient ismi verilen bir buton getirdiler. Bunun artık gradientlerin yönlerini çok hızlı bir şekilde değiştirme şansına sahibiz. Daha önceden bu gradientlerin yer değiştirilme işlemini şöyle yapıyorduk. Buraya gelip bir ters çevirme işlemi yapabiliyorduk veya açılarıyla oynuyorduk. Artık buna gerek kalmadı ki bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Evet arkadaşlar, benim bu dersle ilgili olarak söyleyeceklerim bunlar. En önemli özellikleri ben sizlere söylemeye çalıştım. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.